Son yılların en popüler film türlerinden biri hiç kuşkusuz vampir filmleri. Hepimizin yakından tanıdığı en ünlü vampir Drakula'nın hikayesini anlatan Dracula Başlangıç ise uzun süredir heyecanla bekleniyor. Vampir mitolojisinin köklerine inen film, Kazıklı Voyvoda olarak bilinen Eflak Beyliği Prensi'nin Drakula'ya dönüşmesini konu alıyor.
Yeah, we wanted to keep it raw and visceral
Onun tecrübesiz ve duygusal olmasını istedik.
and we were telling the origin story, so we had the freedom and the license to tell a story how we wanted to tell it, and tell a story about the man behind this literary legendary vampire.
Hikayenin başlangıcını anlatıyorduk ve bu yüzden hikayeyi kendi istediğimiz şekilde anlatma özgürlüğümüz vardı. Efsanevi vampirin arkasındaki kişinin hikayesini anlatmayı seçtik. Drakula'yı canlandıran Luke Evans rolünün hakkını verebilmek için aylar boyunca eskrim dersleri almış.
Yeah, it was train all the time and eat very little apart from chicken and beef and fish and green vegetables, and train every day after work and rehearse with the stunt guys.
Günün büyük bir kısmını antrenmanlarda harcıyordum. Sürekli et ve sebze tükettim. Akşamları da dublörlerle prova yapıyorduk. Bu provaları çekimler boyunca da sürdürdük.
It was full on, and it was for the whole shoot.
Dracula Başlangıç 3 Ekim'de beyaz perdedeki yerini alıyor.
I have been waiting an eternity for a man of your strength to arrive.
Welcome to your life.
What is it you are seeking?
I want the power to destroy my enemies and save my family.
There's no turning back.
Drink, Dracula.